İyi günler, Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. Zülfikarlar Holding ile Türkiye İş Bankası arasında Türkiye Sınai Kalkınma Bankası ve Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'ndan oluşan bir konsorsiyum ile iş yatırım danışmanlığı alanında imzalar atıldı. Buna göre bu anlaşma Zülfikarlar Holding'e olduğu kadar ülkemiz ekonomisine duyulan güvenin de bir işareti olarak görülüyor.